Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Üroloji uzmanı Profesör Doktor Ömer Levent Tuncay, böbrek tümörlerinin nedenleri, tanı ve tedavi yöntemleri hakkında bilgi verdi. Hastaların genellikle ağrı, kitle ve idrarda kanama şikayetiyle kendilerine geldiğini belirten Tuncay, yıllar geçtikçe tanı yöntemlerinin geliştiğini ve artık daha erken evrede hiç belirti dahi vermeden böbrek tümörlerini tespit ettiklerini kaydetti. Profesör Doktor Tuncay, tedavi sürecine ilişkin de açıklamalarda bulundu.
Böbrekler e, retroperitoneal alanda e, yaklaşık on dört santimetrelik sağda solda olmak üzere e, çeşitli yapılarda olabilen organlar. Böbrek e, idrar yapmaya yarayan bir organ, hayati bir organ. İki tane olmasından dolayı da ikisi de değerli organ. Dolayısıyla şimdi biraz sonra böbrek tümörü konuşacağız. Neden iki tane böbreğin ikisini de korumak zorunda kaldığımızı söyleyeceğim size. Ee, böbrek tümörleri böbreğin yapısından farklı hücre gruplarının çoğalmasıyla oluşan kitleler sonuçta. Ee, böbreğin e, içinde ya da dışına doğru büyüyen e, farklı hücre yapıları. Bunlar iyi huylu ya da kötü huylu olabiliyor. Kötü huylu olunca ismi kanser oluyor. İyi huylu olunca tümör oluyor. İyi huylu tümör diyoruz. Ee, böbreğin yapısını bozan, e, vücutta böbreğin dışına taşarak yan çevre organlara doğru yayılma eğilimi gösteren e, çeşitli büyüklükteki kitleler e, böbreğe e, böbrek tümörleri olarak adlandırılıyor. E, bunların dediğim gibi iyi huyluları var, kötü huyluları var. Genellikle küçük olanlar e, sessiz e, tümörler, e, çok e, tehlikeli olmayan boyutlarda olduğu zaman bazen izleyebileceğimiz tümörler ama genellikle kanser olduğu için de çok dikkat etmemiz gereken hayati, hayatı tehdit eden kanserler de çıkabiliyor altından. Şimdi öncelikle böbrek tümörleri eskiden ağrı, kitle ve idrarda kanama şikayetiyle geliyordu. Çünkü görüntüleme yöntemleri çok az kullanıldığı dönemler bunlar. Benim asistanlık döneminin bilgileri bunlar. Yıllar geçtikçe ultrasonografi pratik uygulamamıza girdi. Tomografi cihazları, M R cihazları her hastanede alındı. E, seri bir şekilde çekimler başladı. E, dolayısıyla insidental dediğimiz tesadüfi yakalanan böbrek tümörleri çıktı artık. Ağrı, kitle, e, idrarda kanama şikayeti yapmadan bir bakıyorsun hastanın mide şikayeti var. Bir bakıyorsun böbrekte tümör var hastanın. Hemen e, dahiliye doktoru arkadaşımız, arkadaşınız size böbrekte tümörü e, sevk ediyor. E, insidental dediğimiz bu tümörler son yıllarda çok arttı. Dolayısıyla erken tanı arttı. E, bu görüntüleme yöntemlerinin artmasıyla. Fakat bizim işimiz de zorlaştı. Çünkü tesadüfi olan kitlelerin bir kısmı iyi huylu.
E, şimdi benim mesela yıl sonunda bir yurt dışına konuşmam var. Bu küçük böbrek tümörleriyle ilgili bir konuşma yapacağım. E, iyi huylu tümörleri e, tedavisine dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle böbrekte dört santimetreden küçük tümörlerde böbreği almıyoruz artık. Böbreği aldığımız zaman tek böbrekli kalıyor hasta. Biz artık parsiyel nefrektomi dediğimiz böbreğin sadece bir kısmını alarak tümörün çevresindeki sağlam dokuları da alarak patolojiye gönderiyoruz. Sınırlı küçük lezyonlarda. Fakat bazılarında iyi huylu tümörlerde bunu bile yapmaya gerek yok. Takip edilebilecek kitleler. Bunlarda ne yapıyoruz? Bazen biyopsi yapıyoruz. Şüpheye düştüğümüz olgularda perkütan olarak ciltten girerek iğneyle parça alıyoruz. İyi huyluysa takip ediyoruz, ameliyat bile etmiyoruz. Eğer kötü huyluysa e, mutlaka ameliyat gerekiyor. Bir kısmı mesela seksen yaşında bir adam bir buçuk santimlik böbrekte kanser var. Ameliyat etmeyebiliyoruz artık. Çünkü onların hücre tiplerini ayırdıktan sonra yıllık büyüme e, e, milimetrelerini hesapladıktan sonra e, bir seksen beş yaşındaki erkek hastanın ya da bayan hastanın böbrek tümöründen ölme ihtimali ameliyatta hayati tehlike oluşmasından daha düşük. O nedenle artık her hastayı da ameliyat etmiyoruz. Çünkü artık teknoloji gelişti. Genetik çalışmalar çok ön planda. Görüntülemeyi çok güzel yapabiliyoruz. Ha, hayatı tehdit edebilecek boyutlara geldiği zaman ameliyattan kaçınmıyoruz ama işte radyo frekans var mesela. Farklı enerjiler kullanıyoruz tümörü öldürmek için. Artık böbrek tümörü e, tehlikeli bir hastalık olmaktan çıktı. Hele hele insidental olduktan sonra diyorum. Dolayısıyla şu mesajı vereyim. E, sağlık kontrolünüzde böbrekle ilgili tümör şüpheniz varsa lütfen e, üroloji doktorunuza gidiniz. Kitlenin tehlikeli olup olmadığını size söylesin. Ameliyat gerekip gerekmediğini size söylesin. E, hastane ziyaretlerinizde, check-up'larınızda mutlaka aldığınız tanıları önemseyin, doktorunuza başvurun diyorum.